Ve iz kulna, bizim dediğimiz vakti hatırla, lil melâiketi, meleklere dedik ki üscüdû li Adem, ey melekler, Adem Aleyhisselam yaratıldığı vakitte secde edin ona. Fesecedû, hep secde ettiler. İlla iblis, iblis etmedi. Şeytan eba, çekindi. Vestekbere, kibretti. Ve kâne minel kâfirin, kafirlerden oldu. Sure-i Taha'da Bismillah ve iz kulnâ lil melâiketi sücudû li Adem'e fesecedû illa iblis eba. Meleklere dedik ki Adem'e secde edin, ettiler. İblis etmedi. Fekulnâ, biz o zaman dedik ya Adem, ya Adem, ey Adem, inne hâzâ aduvvun lek, bu zalim sana düşmandır. Ve li zevcike, ailene de düşmandır. Felâ yuhricennekumâ minel cenneti feteşkâ. Bak gözünün önünde gördün ki sana secde etmedi. Bu sana düşmandır. Bu seni cennetten çıkarmasın sakın. Tembih etti Cenab-ı Hak Adem babamıza. Salavatullahi ala nebiyyina ve ala cemil enbiya ve ala Adem aleyhisselam.